Nasıl? Güzel olmuş muyum?
Bir güneş gibi parlıyorsunuz. Yine bütün gözleri kamaştıracaksınız.
Sağ ol Firuze. Senin sayende. Bu arada bugün sen de çok güzel olmuşsun. Geç kalmayalım. Babam gelmiştir.
Mihrimah Sultanım, durun. Daha tacınızı takmadık.
Tamam, acele edelim.
Yıllardır bekliyorsunuz. Biraz daha sabredin.
Edemem. Çok özledim. Firuze, e hadi sen de benimle geliyorsun.
Destur! Şehzade Mehmet Hazretleri. Hey hadi, gözünüz gönlünüz doydu. Yerinize geçin.
Mihrimah, bu ne güzellik böyle.
Abicim, sen de çok yakışıklı olmuşsun. Haremi birbirine katmışsın gene.
Yalnız harem mi? Şehzademiz cihanı birbirine katar.
Gidelim mi artık? Mustafa abim yakında gidecek.
Nihayet. Mahidevran Sultan için söyledim. Malum, birlikte gidecekler.
Destur! Sultan Süleyman Hazretleri ve Şehzade Mustafa Hazretleri.
Mihrimahım, ayım, güneşim. Dur, bakayım sana şöyle. Nasıl da büyümüşsün.
Sizi çok özledim.
Mehmet.
Hünkârım hoş geldiniz.
Genç bir şehzade olmuşsun. Aslan parçası.
Görünce şaşıracağınızı söylemiştim.
Söylediğin kadar varmış.
Hoş geldiniz hünkârım.
Hoş bulduk.
Sizi en az benim kadar özleyen biri daha var. Validem. İsterseniz onu daha fazla bekletmeyelim.
Hatice Sultanımız neredeler? Gelmeyecekler mi?
Sarayına gitti. Malum İbrahim Paşa'mız da geldi bugün.
Ne büyük gurur. Koşa koşa gitti demek.
Sen kendi derdine yan. Eminim hünkârımız bu gece gözdesinin yanında olacak.
Demek getirdiniz hatunu.
Hiç ayrılmadı ki saraydan.
İyi. Bu gece karşılıklı oturup sabaha kadar sohbet edersiniz.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkâr, nihayet döndünüz.
Döndüm Hürrem. Nasılsın?
Benim canımın padişahı gelmiş. Neşe ve sevinçten gayrı ne olabilir ki halim?
Hoş geldiniz. Hünkârım size bir müjdem var. Mustafa'm yakında baba olacak. Gözdesi Fatma Gebe. İnşallah bir şehzademiz daha olacak.
Mustafa'm söyledi. Hayırlara vesile olsun. Hürrem.
Hoş geldiniz hünkârım.
Selim. Bayezid. Benim yiğit şehzadelerim.
Çok çalıştım ben baba. Kılıçla yeniyorum artık Selim'i.
Hayır hünkârım, beni kimse yenemez.
Cihangir. Benim aslan şehzadem.
Hayırdır? Nereye böyle akşam akşam?
Hiç. Dolaşıyorum öyle.
Firuze Hatun. Aman diyeyim. Dolaştığın yerlere dikkat et bu gece. Bilhassa altın yoldan uzak dur.
Gel.
Hünkârım,
Gel Afife Hatun, yaklaş. Harem nasıl? Sultanlarımız yordular mı seni?
haşa ne yorgunluğu. Sultanlarımıza hizmet etmekten şeref duyarım. Gerçi bazı tatsız hadiseler yaşadık ama
Hmm. Bilmem icap eden bir şey var mı?
bir husus var hünkârım. Fakat Hatice Sultanımız bizzat kendileri söylemek istediler size.
Âlâ. O halde eğer söyleyeceğin bir şey yoksa çekilebilirsin.
Hünkârım, Firuze Hatun, arzu ederseniz bu gece için hazırlanmasını söyleyeyim kendisine.
Bu ne güzellik. Kimin için süslendin? Hem de Afife Hatun'un odasında.
Cevabını biliyorsun.
Doğru. Lakin korkma. Kimseye bir şey söylemem. Zaten epeydir biliyorum.
Benim korkum yok. Arzu ettiğim vakit git söyle.
Hünkârımız geldi diye sevinme. Hürrem Sultan öğrenirse kimse koruyamaz seni.
Ben kaderime razıyım. Ne yazılmışsa alnıma onu yaşarım.
Akıllı bir hatunsun. Güzelsin de. Yıllar sonra hünkârımızın kalbine giren ilk hatun olduğuna göre istikbalin de parlak. Tabii Hürrem Sultan olmasaydı. Yazık olacak sana.
Sultanım,
Söyle Afife Hatun.
hünkârımız sizi görmek istiyorlar bu gece. Bekle.
Zaten yeterince bekledim. Artık hünkârı görmek istiyorum.
Bu gece olmaz.
Neden? Sen dedin bana hazırlan diye.
Hünkârımız Hürrem Sultan'la birlikte.
Gel.
Süleyman,
Hürrem'im.
bu ayrılık öyle uzun sürdü ki saray bana cehennem oldu. Senin olmadığın her gece ateşlerde yandım, kavruldum. Şükürler olsun buradasın yanımda.
Bu kadar çok mu özledin beni?
Günler kavuştukça ardı ardına sana doğru bir rüzgar esmekte aklımda, ruhumda. Geçtiğim yollarda izimi kaybettim. Kayboldum senin hayalin içinde. Öyle söylemişsin hatuna. Bu bir hayal Süleyman. Hayale aldanma. Senin hakikatin benim. Hakikat benim.
Hürrem?
Süleyman.
Bunun ne güzel bir rengi var. Daha evvel hiç görmedim. Ne olacak bu yüzük mü?
Daha epey işi var. Uzun sürer.
Olsun, ben beklerim. Eminim çok güzel olacak.
Evlatlarım nasıl?
Gördüğün gibi büyüdüler. Bilhassa Mehmet'le Mihrimah. Beni hiç üzmüyorlar. Hocaları da memnun. İyi yetişmeleri için elimden geleni yapıyorum. Şükürler olsun hepsi iyi. Bir tek Cihangir'im. Ona bakan bir cariye var. Hiç değilse acı çekmesine engel oluyor. Dediğine göre sırtında bir kanatla doğmuş evladım. Yüce Rabbim onu bir melek olarak dünyaya göndermiş. Neyse iyi olacak o. Ben aslında Mehmet'le alakalı konuşacaktım. Malum yaşı geldi, bir an evvel yemin edip Yeniçeri ocağına kabul edilmek istiyor.
İster elbet. Önümüz bahar, havalar düzelir düzelmez merasim yapılır.
Ben de öyle söyledim. Fakat sabırsız. Mustafa abisi gitmeden olsun istiyor. Şehzade Mustafa ile de konuştum, onun arzusu da bu. Kardeşinin yanında olmak istiyor.
Madem şehzadeler böyle istiyor, o vakit akan su durur. Ağalar! İbrahim Paşa'ya haber gönderin. Şehzade Mehmet'in Yeniçeri Ocağı'na kaydı için hazırlıklara başlasın.
Emredersiniz. Hünkârım.
Söyle.
Hatice Sultan geldiler.
Hünkârım.
Hatice'm,
Hayırlı sabahlar sultanım.
Bağışlayın beni. Dün sizi karşılamaya gelemedim. Zira ayakta duracak halim yoktu. Gelir gelmez de üzmek istemedim sizi.
hayrola, rahatsız mısın yoksa?
Sizinle konuşmam lazım.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Kal Hürrem. Zira mesele seninle alakalı.
Cezasını vermek için karnındaki günahsız Sabi'nin doğmasını bekledim. Çocuk ölü doğdu. Bir müddet sonra hatunun infaz edilmesini buyurdum. Ancak nasıl olduysa kurtulmayı başarmış. Hatta şu anda burada, haremde.
Ne demek bu?
Bunu size Hürrem izah etsin hünkârım. Zira onu hareme getiren kendisi.
Hürrem?
Ben öldü sanıyordum. Kendi bana haber yolladı. Yardım istedi. Ben de kabul ettim. Buna mecburdum. Mevzu bahis olan haremin itibarıydı. Burada gözümün önünde olsun istedim ki başına gelenleri sağda solda anlatmasın.
Nigar değil, sen anlatacaktın. Hünkârım eğer Nigar'ın kalmasına müsaade etmezsek hadiseyi ifşa etmekle tehdit etti bizi.
Ben asla tehdit etmedim.
Şehzade Mustafa da yanımızdaydı. Dilerseniz ona da sual edebilirsiniz.
Ben sadece bu kararı hünkârımız verebilir dedim. Siz gelene kadar beklemelerini.
Yeter. İkiniz de susun. Sen o hatunu saraya nasıl getirirsin?
İbrahim Paşa suçsuz ilan edildi. Hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam ediyor. Nigar'ın ne günahı var? O da bağışlansın.
Sana daha evvel de anlattım. Bu mesele Hatice'mle İbrahim arasında. Ben dahi dahil olmuyorken senin ne haddine?
Hünkâr.
Aranızdaki bu husumet beni ziyadesiyle üzüyor. Bir an evvel buna bir son verin. Ben haremimde huzur istiyorum. Sizin bitmek tükenmek bilmeyen manasız kavgalarınızdan, çıkardığınız hadiselerden, meselelerden sıkıldım.
Hünkârım.
Dairene dön. Seni de bir daha bu kavgaların içinde görmek istemiyorum Hatice. Hanenle, ailenle meşgul ol. Nigar'a gelince layığını bulacaktır. Ağır!
Sultanım,
İbrahim Paşa, nihayet döndün. Seni burada görmek ne hoş.
eminim öyledir, eminim. Size İskender Çelebi'nin selam ve hürmetlerini getirdim. Kendisi maalesef gelemedi malum. Harp divanında yargılanıp infaz edildi.
Bu kubbenin altında daha nice divanlar kurulur paşa. Nice kelleler gider.
Haklısınız. Fakat o divanları ben kurar, o kelleleri ben alırım. Siz bunu anlamadınız mı hala?
Hayatı bir kadının iki dudağı arasında olan biri için büyük laflar bunlar.
Bunun böyle olmadığını ikimiz de biliyoruz. Ben kimseden af dilemedim, merhamet dilenmedim. Hünkârımızdan gayrı kimseye de hesap vermem. Zira bütün cüretimi mutlak suretle hünkârımızdan alırım. Tıpkı sizin gibi.
Bu hep böyle devam etmez paşa. Kendini bu kadar vazgeçilmez sanma.
Başka bir vezir-i azam yok. Fakat başka hatunlar her vakit vardır. Hatta bir tanesi sizin tahtınızı sallamaya başlamış bile.
Anlaşılan kuşlar haber uçurmuş.
Ee, kötü havadis tez duyulur derler.
O halde Nigar'ı da biliyorsun. Ne yazık ki onu korumak bana düştü fakat buraya kadarmış. Şu anda Hatice Sultan içeride. Nigar'ı öldürmek için ferman istiyor. Gücün yetiyorsa paşa, engel ol.